Herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam etmek gerekirse şimdi silme işlemleri yapmamız gerekiyor. Silme işlemleri de üç farklı şekilde yapılabilir. Baştan silme, sondan silme ve ortadan silme olarak. Biz bu videoda şimdilik baştan silme işlemini yapacağız. Öncelikle bir tane metot oluşturuyorum. Void dedim. Mesela direkt delete diyeyim. Ee, almamız gereken bir tane parametre var. Yani biz baştan silme yapacağımız için head değerinin değişmesi lazım. Head değişeceği için bizim bunu çift yıldızla belirtmemiz lazım. Hemen şurada bir tane paint açarak göstermek istiyorum yapacağımız işlemi. Bizim üç tane elemanımız var diyelim yine aynı şekilde. Başlangıçta bizim head'imiz tam olarak şurada yer alıyor. Hani farklı oldu. Tam olarak burada yer alıyor. Biz bu elemanı buradan silmek istiyoruz. Yani bu artık yok olacak. O zaman head'in buraya gelmesi gerekiyor. Bunun next'inin de buradan kopartılması gerekiyor. Şu diğerinin next'i, bu da bunun next'i olacak. Ee, devam edelim. Bunu yapmadan önce geldik. Ee, bir tane yer tutucu lazım. Yani head'i değiştireceğimiz için bir tane öylesine bir yer tutucu lazım ve buna da head'i veriyoruz. Ee, temp'in next'i şöyle yapalım. Yeni head, yani bizim yeni head'imiz gelecek ve buradan temp'in next'i olacak. Yani bunu e, şurada anlatmak gerekirse. Şimdi burada head'imiz vardı bizim. Bu head'i geldi e, ve bunun next'ine, yani bunun next'i neresiydi? Bir sonraki eleman burasıydı. Bunun head'ini aldı ve bu elemana verdi. Bundan sonrasında da önceki elemanı silmemiz gerekiyor. Hemen devam edelim. Temp'in next'ini verdikten sonra e, burada kullandığımız kütüphanelerden stdlib h kütüphanesinden burada e, malloc fonksiyonuyla bellekte yer ayırıyoruz. Biliyorsunuz ki önceki videolarda söylemiştik. Bellekte ayırdığımız yeri ortadan kaldırmak için de free fonksiyonunu kullanıyoruz. Yani buradan free diyoruz ve temp'i siliyoruz. Böyle yaptığımızda temp'in içerisinde head vardı. E biz zaten burada head'i silmiş oluyoruz. Yani bu şekilde e, baştan eleman silmeyi yapıyoruz. Free fonksiyonu bellekte ayrılan yeri tekrar boşaltır. Hemen bakalım baştan eleman silebilecek miyiz? Delete fonksiyonunu aldım. Geldim ve şuraya yapıştırdım. İçerisine ne alacaktı? Head alacaktı. Ancak çift yıldızı olduğu için ampersandla veriyoruz. Normalde biz baktığımızda en başta üç elemanımız vardı. Sonra geldik. Insert'ü kapattığımız için üç olması gerekiyor. Ama üç silindikten sonra kalan iki değerinin gelmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Evet, üç silindi ve iki ile başladı. Bundan öncesinde de yazdıralım. Şöyle şurada gözüksün. Bundan sonra da bir tane boşluk bırakalım.
Şimdi burada öncesi olduğu için normal bir şekilde üç ile başlayacak. Bu da sildikten sonraki print olduğu için burada iki ile başlaması gerekiyor. Tekrar çalıştıralım. Evet, bakın görüyorsunuz üst tarafta üç ile başlıyor. Biz ikinci kısımda, yani şurada e, delete fonksiyonunu çağırdığımızda baştaki elemanı sildiği için artık iki ile başlıyor. Şimdi sondan silme işlemiyle devam edelim. Çünkü aradan silme işlemi biraz daha e, karışık oluyor. O yüzden sondan silmeyle devam edelim. Hemen metot oluşturmayla başlıyorum. Void dedim. Olsun. Delete from end olsun. Geldim. E, veriler arasında gezinebilmemiz için yine başlangıç düğümünü almamız gerekiyor. Sonra hemen geldik. Struct node yıldız temp oluşturuyorum ben. Head'i verdikten sonra bizim sondaki elemanı bulmamız için yapmamız gereken tek işlem e, sonu null olan elemanı bulmak. Bunun için hemen bir tane while döngüsü oluşturuyoruz. Temp'in next'inin next'ine bakacağız. Next'inin next'i. Ünlem eşit null olan elemanı bulacağız. Temp eşittir temp'in next'ine vereceğiz. Ardından e, bu şekilde yaptığımızda e, sonucu null olan değeri bulmuş oluyoruz. Hemen geliyoruz, bu sefer free diyoruz. Temp'in next'ini silmesini söylüyoruz. Bundan önce de temp'in next'ini null yapıyoruz. Çünkü silindi artık. Null olması gerekiyor. Şimdi bu şekilde baktığımızda anlatmam gerekirse başlangıç düğümünü aldık. Bir tane yer tutucuya verdik. Temp'in next'ini next yapmamızın sebebi şuydu. Hemen şuradan yeni bir tane açacağım. üç tane elemanımız var diyelim. Bunların next'leri var. Bu birincinin next'i. Bu ikincinin next'i. Şu da üçüncünün next'i olsun. Ama üçüncünün next'i yani sonda olduğu için null oluyor. Bunu unutmayacağız. Şimdi şuradan başlıyoruz. Rengi turuncu olarak seçelim. Head buradan geldi. Buradan sonuncu elemana baktı. Next'inin next'i null mı diye baktı. Hayır, değil. O yüzden bir sonraki elemana geçti. Buna baktı. Next'inin next'i null mı? Evet. O zaman burada duruyor. Temp'imiz burada. Sonra biz temp'in içerisine next'in next'ini veriyoruz. Yani şurada yaptığımız işlem. Temp burada durduğu için bizim sileceğimiz eleman bunun bir sonraki elemanı. Yani buraya geçiyoruz ve bunu siliyoruz. Bunu sildikten sonra temp'in next'inin de null değerini veriyoruz. Temp'imiz neredeydi?
Tam şu anda bunun içindeydi. E biz bundan sonraki elemanı sildiğimiz için bunun next'ine geldik. Hatta direkt şuradan null'a bağlamış olduk. Biraz karışık oldu görsel olarak ama anlaşıldığını düşünüyorum. Bunu kullanmak istediğimizde geliyoruz. Mesela şu delete'in altında kullanayım. Sadece head değerini veriyoruz. Yani başlangıç düğümünü veriyoruz. Sonra çalıştırıyoruz. Bizim silmesini beklediğimiz eleman, sona eklediğimiz eleman bizim iki yüzdü. iki yüzün silinmesi lazım. Hemen başlatalım. Evet, bakın burada iki yüz var. Aşağıda silinmiş olduğunu görüyorsunuz. üç de bir önceki işlemde yaptığımız baştan silme işlemi için kayboldu. üç ve iki yüzün silindiğini görüyoruz. Şimdi yalnızca aradan silme işlemi kaldı. Aradan silme işlemiyle devam edelim. Bizim üç tane değerimiz var diyelim. Bunların birbirine bağlı olduğunu unutmayalım. Next'leri birbirine bağlı. Sonuncusunun da boşluğa bağlı. Şurada da bir head'imiz var. Yani başlangıç düğümümüz. Hemen void diyelim. Delete from break diyelim. Kırılma noktasını biz vereceğiz. Parametre olarak struct node yıldız head, yani başlangıç düğümünü alacak. Bir de bizim silmek istediğimiz değeri alacak. Hemen bir tane yer tutucu oluşturuyoruz. Başlangıç değerimizi verdik. Bir döngüyle içeriye giriyoruz. Döngü gelecek. Datası farklı olduğu sürece gezecek. Neyden? Bizim sileceğimiz değerden. Şurada date yazmışım, pardon, data olacak. Böyle olduğu sürece temp eşittir temp'in next'ine gidecek. E, temp'in e, şöyle göstermem gerekirse burası biraz karışmış. Geri gidelim. Tamam. Geldik. Mesela ben burada atıyorum üç değerini silmek istiyorum. Şuradaki üç değerini silmek istiyorum. Temp geldi. Temp'in datasına baktı. Burada iki var. Geçebiliyor. Buraya geldi. üç. üçü buldu. Artık burada duruyor. Tam bunun içerisinde şu anda. Bir sonrakini geçemiyor. Ancak ben burada bulduğum elemanı silmesini istiyorum. O yüzden temp'in next'inin datasına bakacağım. Sonra burada ikinci bir yer tutucu oluşturmamız gerekiyor. Yıldız temp iki olsun. Bu da temp'in next'ini tutacak. Bunun sebebi de şöyle göstereyim. Biz buradan aradaki elemanı sildiğimiz zaman bir önceki elemanın next'inin temp'in next'inin next'indeki eleman olması gerekiyor. Bununla biz onu sağlayacağız. Sonra temp'in next'i temp'in next'inin next'i olacak. Yani az önceki bağlantıyı yaptık. Şöyle göstereyim. E, şu anda temp ikinin içerisinde duruyor. Temp burada. Ve biz temp'in next'inin next'ine bağladık şu anda. Çünkü üçü sileceğiz. üç artık kaybolacak. Geldik buradan da free dedik. Tmp iki. Yani temp'in next'ini silmiş olduk. Şu anda çalışması lazım. Hemen şuradan gerekli olmayanları devre dışı bırakalım. Sondan silme, baştan silme. Şuna da gerek yok. Şunlar eleman eklemeye devam etsin. Öncelikle bir listenin tam halini görelim. üç, iki, beş yüz, beş ve iki yüz var. Ben beş yüzü silmek istiyorum mesela. Buraya geldim. Head'e verdim başlangıç değeri. Bir de beş yüzü silmek istediğimi belirttim. Başlattığımda beş yüzün olmaması lazım. Evet, üç, iki, beş ve iki yüz. Artık beş yüzü göremiyoruz. Sondan silme işlemi de bu şekildeydi. E, silme işlemleri de bu şekilde gerçekleşiyor. Bundan sonraki dersimizde çevrimsel bağlı listeye gireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.